Babam anneme çok zulmediyor. Eve çok sinirli geliyor. Babamın sinirini nasıl geçirebiliriz? Onun için dua isteyebilir miyim? Allah razı olsun demiş efendim.
Evet. Fıtratlar birbirinden farklı farklıdır. Biri çabuk kızabilir. Bu başka bir şeydir. Eve sinirli gelip zulmetmek başka bir şeydir. Allah zalimleri sevmez dedi. Allah cehennemi kafirlerle zalimler için hazırlamıştır dedi. Hiç kimsenin kimseye zulmetme gibi bir hakkı yoktur. Ne erkeğin kadına, ne kadının erkeğe zulmetme gibi bir hakkı yoktur. <clears throat> Eğer Allah onları beraber etmişse, beraber olma imkanı vermişse, birbirlerine rahmet olmaları gerekir. Birbirleriyle cenneti kazanmaları gerekir. Ne kadar rahmet ederse o kadar rahmete layık olur. Ne kadar ikram ederse o kadar ikrama layık olur. Ne kadar sever, ne kadar ciddiye alırsa o kadar sevgiye, ciddiyete layık olur. Ne kadar hayır olursa o kadar hayır olur. Hatta hata, kusur, eksik, yanlış olursa onları da affedince, mağfiret edince afa, mağfirete layık olur. Resulullah Efendimiz öyle buyurdu aleyhissalatü vesselam, sizin en hayırlınız ehline en hayırlı olandır. En şerli kim? En şerli de, en kötü de ehline en kötü davranandır. Onlara sıkıntı olandır, sorun olandır, musibet olandır, bela olandır. Yapılması gereken tek bir şey vardır, tevbe etmek, istiğfar etmek. Kendini birilerinin sahibi zannetmemek, Allah'ın kulü olarak görmek, emanet olarak görmektir. Bunun için bir dua var mıdır? Bunun için bir dua yoktur. Ne vardır? Davet vardır. Allah'a davet. Eğer kul Rabbine iman ederse dikkat eder. İnsanın gönlüne dikkat eder, gönlüne. Onu kırmamaya dikkat eder. O bilir ki Allah kulunun gönlüne tecelli ediyor. O ona şah damarından daha yakındır. O onunla beraberdir. Onun üzerinde bir muradi var. Kula muamele ederken onun sahibini, Rabbini unutmaması gerekir. Unutursa ne olur? Unutursa zalim olur. Önce Allah'a karşı zalim oldu. Kendini örttü, perdeledi. Rabbini yok saydı. Zulüm oradan geliyor zaten. Yoksa böyle morali bozuktu, sinirliydi. O ayrı şeydir. Zulmetmek başka bir şeydir. <coughs> Morali bozuksa, sinirliyse derdini paylaşması gerekir.
Ne buyurdu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Ya hayır söyleyin ya da susun. Hayır söyleyemiyorsan sus. Hayır olamıyorsan bari şer olma, kötülük olma. Bu herkes için bu böyledir. Eğer biz bize yakın olanları razı edemezsek Allah'ı nasıl razı edeceğiz? Bizimle beraber olanlar bizden razı olmadıysa, istisnalar kaideyi bozmaz. Rabbimizi nasıl razı edebiliriz? Allah'ın rızası da, sevgisi de, yakınlığı da kullarla beraber gelir. Kullarla olan muamelemizden dolayı ya kazanıyor ya bunu kaybediyoruz. Rabbimizi kaybediyoruz. Ebedi hayatımızı kaybediyoruz. İnşallah kardeşimiz kendine gelir. Nerede olduğunu, neye bu dünyaya geldiğini, ne yapması gerektiğini, nasıl davranması gerektiğini anlar. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kendine örnek alır. O ehline nasıl davranmışsa o da öyle davranır inşallah. Kardeşimize selam olsun.